Ebu Bekir Siddiq'e küçük bir örümceğin ağıyla ve bir güvercinle muhafaza eder. Şimdi kimileriniz diyeceksiniz ki ya bir güvercinle nasıl muhafaza ederler? Açın Fil suresine. Ebrehe ve ordusunu Allahu Teala ebabil kuşlarıyla helak ettiğini ayet-i kerimde yazar. Ve şu anda Allah Resulü'nün Ebu Bekir Siddiq'la üç gün üç gece kalmış olduğu mağaraya doğru gideceğiz. Müşrikler gider. La ta'zan innallaha ma'na ayeti geldikten sonra üzülmeyin, Allah da burada sizinle beraberdir ayeti geldikten sonra Hazreti Resulullah yorulmuştur. Hazreti Siddik önce mağaranın içindeki bütün delikleri, elbiselerini parçalayarak delikleri kapatır. Yalnız bir delik kalır. Birazdan o deliği göstereceğim size. Yalnız bir delik kalır. Allah'ın Resulü mübarek başını Hazreti Ebu Bekir Siddik'in dizine koymuştur. Uyumak için. Ebu Bekir Siddik de delikten ses geldiğini hissedince ayağını deliğin üzerine koyar. Çünkü kapatabilecek bir şey kalmamıştır. Sadece edep yerini örtecek bir parça örtüden başka hiçbir şey kalmamıştır. Hazreti Ebu Bekir'in üzerinde Siddik, Allah dostu. Fahri Kainat bir gün böyle demiştir. Eğer ki benden sonra peygamberlik devam etseydi Ebu Bekir Siddik peygamber olacaktı. Allah Resulü mübarek uykuya dalar. Şu görmüş olduğunuz mağarada. Bir an Ebu Bekir Siddiq'in ayağına bir şeyler olur. Ayağının acıdığını hisseder. Yalnız ayağını çekemez Siddik. Çünkü Muhammed Mustafa'nın başı Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in dizinin üzerindedir. Ayağını çekerse kainatın efendisinin uykusu bozulacak. Öyle sevdiler, öyle vurgundular, böyle sevdalandılar Allah Resulü'ne. Artık acıya dayanamaz Siddik. Öyle bir ayağı acır ki, öyle bir topuğu acır ki gözlerinden yaş damlar Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in. Muhammed Mustafa'nın o mübarek yüzüne damlayınca Allah Resulü uyanır. Siddik, neden ağlarsın? Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ayağımı bir şey ısırmaktadır ama çekemem. Mübarek uykunuz bozulur diye ayağımı çekemedim. Acıya dayanamadım. Artık öyle bir canım yandı ki gözlerimden yaş dökülüverdi. Mübarek uykunuz bozulmasın diye ayağımı çekmedim der Siddik. Kainatın efendisi Siddik'in ayağını çeker. Topuğuna kurban olduğum Siddik'i ayağını topuğun altına, Siddik'in topuğunun altına yılan parçalamıştır. Allah Resulü Siddik'in ayağını çeker çeker. O delikten bir yılan başını kaldırır. Siddik'e bakınca ağlar, Allah Resulü'ne bakınca yüzünü bir mutluluk sarar yılanın.
Aynen kobra yılanları gibi şöyle Allah Resulüne ve Siddik'e, Allah Resulüne ve Siddik'e bakmaktadır yılan. Tirmizi rivayetidir. Ey Allah'ın mahlukatı der kainatın efendisi yılana der ki, ey Allah'ın mahlukatı, benden de mi haya etmedin dostum Siddik'in ayağını ısırdın? Ben buradaydım, Allah'ın Resulü buradaydı. Siddik'in ayağına nasıl zarar verdin? O benim dostumdu, bilmez misin der. Yılan dillenir Allah'ın emriyle. Ey kainatın efendisi, ey Muhammed Mustafa, İsmini Hazreti İsa'dan duydum. Alemlere rahmet olan peygamber Ahmet Muhammed Mustafa gelecektir dedi bana. Ne zaman dedim? altı yüz yıl sonra dedi bana. Peki onu nerede göreceğim dedim Hazreti İsa'ya, yılan der bunu. Sevr Dağı'nın en tepesinde Sevr mağarasına git, orada Muhammed Mustafa'nın cemalini göreceksin der. Hazreti İsa yılana. Yılan Allah Resulüne der ki, Ya Resulallah, altı yüz yıldır bu mağarada cemalini görmek için beklerken mübarek dostum Siddik ayağını getirmiş, böyle deliğin üzerine koymuş. Bırakmaz cemalini göreyim. Edepsizliğim bundandır ya Resulallah. Edepsizliğim bundandır. O cemalin için altı yüz yıldır bu mağarada beklemekteyim. Siddik de bırakmaz cemalini göreyim. Mağaraya doğru gireceğiz şimdi mübarek.